Evet, eve giriş bu şekilde. Girdiğimiz gibi bizi banyo ve çıkan merdiven bağlantısı karşılıyor. Buraya böyle ayna ayakkabılık gibi bir giriş dekoru yapmayı düşünüyorum. Şu açık alanımızda salonumuz olacak. Şöyle bir alan. Şu duvara TV ünitesini yerleştireceğim. Şimdilik o yok yerinde. Aslında hiçbir şey yok şu anda evde. Ben yapacaklarımı şöyle bir boşken göstermek istiyorum. Dolduğunda güzelce kıyaslayalım neydi ne oldu diye. Burası normalde böyle kiler gibi bir odaydı. İşte böyle bir soğuk tutulacak yiyecekleri falan saklamışlar. Kiler olarak kullanmışlar. Çünkü böyle dar alan aslında çok biçimi olmayan bir oda. Genişten dara doğru gidiyor. Ben de çocuğa daha fazla alan kalsın diye bizden öncekiler yemek masasını şurada tutmuşlardı. Ben böyle merdivende indikten sonra alan geniş olsun ve daha fazla odaya da ihtiyacım olmadığı için burayı yemek odası yapacağım. Yemek masası burada olur. İşte şuraya konsol falan koyulur. İşte duvarlarına değişiklik yapacağım. Bunları yaptıkça gösteririm. Geldiğimdeki hali bu şu anda. Daha sonra mutfağa geçiş yapalım. Burası mutfağım. Mutfak anlamında her taşındığım yerde sıkıntı çekmiştim biliyorsunuz. Böyle karşı iki adanın olması çok hoşuma geçti. Dolap sayısı çok güzel o yüzden. Karşılıklı iki tane ayrı tezgah var. Burası yemek yapma pişimi. Burada işte kahve makinesi burası zıvır falan toplarım. Ama yemek odasını orası yapacağım için ve böyle e, hani ayaküstü kahvaltılarda sadece Melih Karamel yapacağımız kahvaltılarda aslında mutfakta olmaya ihtiyacım var. O yüzden burada nasıl bir değişiklik yapacağım? Ee, bu evye Ankastre set değişecek. Bir de şuradaki üçlü çekmece ve dolabı kaldırıp ya da küçültüp şuradan şu kısımdan açılan bir masaya ihtiyacım var. Buradan kulpuyla tutayım ben ama bana şu kalanıkta bir yemek yemek için yaklaşık bu genişlikte bir masa açılsa ideal. Ben buraya iki tane şurada sandalye tutarım. Hızlı kahvaltılarımızı mutfakta yapabiliriz. Çünkü aksarda yemek odasına taşınacağız sürekli. Buradaki planım da bu mutfak için. Boyası vadiniz rengi değişir. Ampulleri takılır bu şekilde. Buradaki banyomuz ortak alan banyosu. Evde şu anda üç tane banyo var. Bir tanesi çocuk odası yapacağımız banyoda. O yüzden orayı kırdırıyorum. Bu şekilde de bir ortak alan banyomuz var. Evet burası biraz karışık şu anda. Evet şimdi yukarıdan devam edelim. Efendim. Efendim. Evet şimdi yukarıya bakalım. Yukarıda iki oda, bir banyo, iki de teras var. Selam vermek ister misin? <laughs> Nefesini kontrol <Eee>. altına alabilirsen. <laughs> Şöyle göstereyim. Yukarıya çıktığımızda böyle bir alanı var. Terasta işte kahve mahve içtim, bilmem ne yaptım. Burada bir küçük mutfak var bir yer var. Bunu şu anda bozmak istemiyorum. Belki gerçekten çok kullanışlı olur. Nefes nefese kaldım merdiven çıkınca. Kahve makinesi olur burada bir tane daha. Kahve içeriz. Hemen burada yıkarız. Birkaç fincan koyarım. Soğuk su falan olur. Belki küçük bir dolap koyarım. Bilemedim şu anda. Belki şuraya bir dolap gelebilir diye düşünüyorum. İşte bu alanlara ışıklandırma, tablo, kitaplık yani bilmiyorum. Bu arası için şu an kafam çok karışık artık dizayn ettiğimizde bakarız. Yalnız bu duvar rengi de benim yapmak istediğim renk galiba. Hasır 345 diye bir renk beğenmiştim. Şu an ona çok benziyor. Güzel yani. Belki direkt bu rengin üstünden geçerim. Ben de böyle bir şey istiyordum. Videoda bir tık daha koyu. Evet yatak odasına devam edelim. Şimdi yukarıya aslında ben karanla benim odam olsun diye düşünmüştüm ama sonra bunu çok yanlış olduğunu anladım. Anlatırım detaylarını. Bu yukarısı yatak odası ve giyim odası olacak. Burası yatak odam olacak. Şöyle evin biçimsizlikleri var. O biçimsizlikleri güzel bir şekilde kamufle etmeye çalışacağız. Yani bina düz bir bina değil. Böyle üçgen gelen garip kesimleri olan bir bina. Yatak odamda buraya makyaj masasını ve aynayı koymayı düşünüyorum. Zaten dolap olmayacak yatak odasında. Çünkü diğer tarafı giyim odası yapacağım. Buraya yatak başını getiririm. E, komodinler olur. Şurayı şöyle bir kapakla ve çekmece dizaynıyla kapatacağım. Böyle çünkü o üçgeni düzleyeceğim şu duvar hizasından. Orası böyle yüklük gibi. Valizleri falan koyduğumuz bir yer olur diye düşünüyorum. Burada çok fazla kıyafet tutmayacağım. Az önceki terasın çıkışı yatak odasından da çıkışı var. Aynı terasa çıkış. Şöyle bir terası var. Az önceki çıkış kapısı da burasıydı. Böyle evin iki odasından bağlanabiliyorsun terasa. Yatak odasından çok bağlanacağımızı sanmıyorum. Şöyle devam ediyoruz. Ebeveyn banyosu var. Aslında ebeveyn odası olarak aşağıya düşürmüşler ama burada da bir iki oda olduğu için burası da ebeveyn banyosu olarak kullanacağız. Şu şekilde. Şöyle aynı ve dolapları da bu şekilde. Ben bu e, lavabolarını falan çok beğendim aslında. Ebeveyn o yüzden banyosunu değiştirecek. Evet benim tipi görelim. Yüzümde lekeler var. Çok fazla yüzümü çekmiyorum. Tip kayık. Ama olsun bir zahmet. Sonuçta Oje'lerim shiney's. Devam edelim diğer odaya, giyinme odasına. Burası çatı katının küçük bir odası. Ben işte Karanla yatak odamız aynı katta olsun diye saçma bir düşünceye girmiştim başta. Sanki böyle bir şey şartmış gibi. İşte burası karana küçük bir oda olur dedim. Bu balkonu kırdıralım. Çünkü bu, bu, odanın da kendine özel bir terası var. Diğer terastan bağımsız. Onun yarısı kadar bir teras da burada var. Şimdi karan terası ne yapsın? Terası odanın içine katalım. Ona oyun alanı olsun. Çatıyı kaldıralım yukarı. O kadar saçma şeyler düşünüyorum ki. Çok manasız çocuğa oyun alanı yapıyorum. Yaşam alanı altta, oyun alanı yukarıda. Sadece uykusunda yanımızda olsun diye böyle bir şey kalkışmaya hiç gerek yok. Bir süre park yatakla idare ederiz. Diye düşünerek bu fikirden vazgeçtim. Karan odası aşağıda olacak. Burayı boydan boya giyim odası yaptırıyorum. Siparişimizi verdik. Gelince dolu halini de gösteririm. Burası sadece dolap olacak. Burada giyineceğiz. Binanın üst kattan da girişi var. Karanın banyosuna kırıyorsunuz. Ergen çocuk yarın ayrı takılmak isterse dediniz ya. Kapatırız merdiveni. Gelir evine yukarıdan girer. Yeter ki iki yaş sendromu gibi yerlere yatıp ağlamasın. şekilde lacivert arttı biliyorsunuz. Arkada TV ünitesinin duvarı ne yapacaklar bugün? Bugün badanalar, boyalar yapılacak. Yarın e, kuvvetli ihtimalle temizliğini falan yaparız. Cuma günü de evvel yani taşıyacağız. Duvar çıtaları eve gitmek üzere yükleniyor. Ben aldım, ben aldım. Giriş kısmına böyle bir portmanto koydum. Işıklandırmasını yaptım. Eve girdikten sonra böyle bir paravan koydum. İşte kargocular falan direkt sarılma göremesin diye. Böyle bir puf. Pufun içinde şöyle sandık gibi ayarladım. Boy aynasını buraya koydum. Bu şekilde. Burada böyle anahtarlık avarızı var. İçinde montlarımız ve birçok eşyayı aldı burası. Salonu bu şekilde sade renklerle tasarladım. TV ünitesinin arkasını ışıklandırdım. Buraya böyle ahşap jalüzi perde kullandım. Çünkü normal tül ve güneşlik bu üç cam için çok fazla olacaktı. Şöyle bir puf var. Bu puf orta sehpanın devamı. Ama ortaya fazla olacağı için şöyle peteğin önünde de oturmalık bir alan yaptım. işte o biçimsiz odayı böyle harika bir hem yemek salonu hem çalışma odası şeklinde çevirdim. Burada ben toplantılarımı yapıyorum, mesaimi yapıyorum. Aynı zamanda gelen misafirlerimi yemeğe ağırlıyorum. İnanılmaz enerjisini sevdiğim bir oda oldu. Ve burası da benim minnoş mutfağım var rengini yemek odasıyla aynı renk tercih ettim. Çok fazla bir değişiklik yapmadım burada. Çok fazla güneş alıyor diye siyah ince bir tül tercih ettim pencereye. Bu şekilde güneşi de kesiyorum. Hem de bence çok şık durdu. Şuraya bahsettiğim 3 kişinin kahvaltı yapabileceği bir masa ayarlattım. Şu şekilde çekip sabitleyebiliyoruz. Yanına şu ufak sandalyelerden aldım. İhtiyaç halinde kahvaltımızı burada yapabiliyoruz. Benim için çok kullanışlı oldu. İnanılmaz keyifli bir mutfak oldu benim için burası da. Karoşumun odasında böyle dizayn ettik. Şuraya çok tatlı bir duvar kağıdı koydum. Yatağımı bu şekilde tercih ettim. Perdelerimi böyle hardal sarısı seçtim. Çok güzel oldu duvar kağıdıyla uyumu. Şuradaki banyoyu biliyorsunuz kırdık. Ona daha geniş bir alan yaptık. Dolabını çok seviyorum. Dolabını da ben dizayn ettim. Altına böyle oyuncakları toparlayacağımız bir bölmede yapmıştık. Burada çalışma masası, kitaplı. Ortada kalan bu kolona kafasını çarpmasın diye kendimiz böyle bir şey toparladık. Yumuşattık buraları biraz. Şöyle oyuncakları, mama sandalyesi. Bu alanı tamamen ona özel yaptık. Halı flexle de kapladık. Çok keyifli bir oda oldu. kitaplık şeklinde tasarladım. Hem kitaplarımızı koyduk hem bitkilerimizi koyduk böyle süslerimizi falan koyduk. Yazın terasa çıkarken falan hem güzel bir loş ortam oldu. Şurayı da ışıklandırdık. Buraya da böyle Melih benim ve Karan'ın üçümüzün büyük bir fotoğrafını düşünüyorum. Onu hala halledemedik. Buradaki mutfağa dokunmadım. Şöyle küçük boy bir dolap koydum. Üstüne de akvaryumumuzu yerleştirdik. Balıklar şu an yazdık da onlar da bizle beraber. Şöyle de şöyle minik bir hasır halı. Buraya yine beyaz tercih ettim terasa bağlanacağımız nokta oldu. Banyoda çok fazla değişiklik yapmadım. Çamaşır makinem ve kurutma makinem buraya geldi. Burayı sevdiğim dekorasyonlarla süsledim. Takılarımı, çünkü burası zaten üst katta olduğu için ebeveyn banyosu niyetinde. Tüm takılarımı, işte cilt bakım ürünlerini falan burada toparladım. Yarısı yok şu anda yazlıktan geldiğim için. Şöyle bir tasarım oldu.